Arkadaşlar merhaba. Bugün sizin için ödev videosu yayınladım. Gerçi okuma yapacağım. Hadi başlayalım. Bunu okuyacağım değil mi?
Hı hı.
Bay Yavaş. Bahar geldi, çiçekler açtı. Bay Yavaş uyandı, dışarı baktı. Güneş sıcak hak ışıklarıyla ısınınca neşeyle dolandı. Ne zaman uyumuştu? Hatırlamak için düşündü durdu. Sormak için birini ararken gölün kenarında zıp zıpı buldu. Bay Yavaş zıp zıp kurbağa yine uyandım. Ne zaman uyuduğumu hatırlamadım. Zıp zıp kurbağa dedi ki kış yaklaşınca çamura gömüldün. Bahar gelince yeniden göründün. Kara kargaya sormalısın. Sen kış uykusuna yatmazı bilirsin. Bay Yavaş kara kargayı buldu. Ne zaman uyuduğunu ona sordu. Kara karga dedi ki Ekim ayı gelmişti. Sen yuvana çekildin. Baharla birlikte her yeniden gülümsedin.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Teşekkür ederim.